Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün 20-26 Eylül haftası İkizler Burcu diyeceğiz. Sevgili ikizler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu ikizler olan arkadaşlarım herkes izleyebilir. Bütün abonelerimin ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı seçeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım İkizler Burcu'm. Bakalım seni neler bekliyor. Düşen kart bir iki tane olsa alıyorum da çok düştüğü zaman almıyorum. Tekrar karıştırıyorum sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Haydi bakalım İkizler Burcu. Seni neler bekliyormuş bu hafta? Klasik tarot destemizde kediler destemiz olacak bu hafta. Kediler destesi çok şirin, çok tatlı bir deste arkadaşlar. Gerçekten manası anlamıyla da güzel bir deste. Güzel mesajlar verecektir diye düşünüyorum. Haydi bakalım genel enerjilerle devam edelim. Kolektif bir açılım İkizler Burcu'm, lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru_fal yahut açıklamalara bıraktığımız linkten bize ulaşabilirler. Genel enerjine baktığımda İkizler Burcu'm hayatın sihirle dolu, büyüyle dolu. Yani gerçekten o kadar karışık bir enerjidesin ki yani inandığın şeyi yapacaksın ama bir negatif enerjinin etkisinden dolayı tıkanıyorsun. Ve bu negatif enerjiler sürekli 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 size geliyor dedi. Buna birazcık dikkat edin. Düşünmen lazım. Aslında idrak etmen lazım. Aslında idraklı ve düşünceli bir insansın. Ancak idrak edemiyorsun bazı şeyleri. Üzerindeki negatif enerjilerin gitmesi için de kendin için bir olumlama yapabilirsin. Dua edebilirsin arkadaşım. Yalnız burada üzerine de ciddi bir ağırlık var. Bu bana da geldi. Burada diyor ki inandığın, başarmak istediğin şeyler var. Evet, inanırsan başarırsın ama sen inanmadığın için ilerleyemiyorsun diyor. Devam ettiğimde derin düşüncelere dalmışsın ama böyle bir toparlayamamışsın sanki. Dengeyi oturtturamamışsın sanki. Devam ettiğinde birazcık böyle yüreğinin sesini dinleyeceksin diyor İkizler Burcu'm bu hafta. Kalbinin sesini dinleyeceksin, yüreğinin sesini dinleyeceksin. O ses doğrultusunda ilerleyeceksin dedi ve o ses seni doğruya götürecek olarak veriyor. Bazı durumları, bazı konuları, karar verdiğin bazı konuları tekrardan gözden geçirebilirsin bu hafta. Aynı zamanda yapmak istediğin bir şey var arkadaşım. Yapmak istediğin iş, olmak istediğin yer, başarmak istediğin bir durum olabilir bu. Burada diyor ki yapmak istediğini yapacaksın. Birine yaptığın bir iyilik sana tekrardan geri dönecek dedi. Ya da birinin duasını almış olabilirsin, sana geri dönecek diyor. Ve burada gerçekten çok büyük bir başarı elde edeceksin İkizler Burcu'm.
Bu arada bir ebeveyninden de destek alabilirsin diyor. Zanaatini, işini yapacaksın, kendi işini yapacaksın, sevdiğin işi yapacaksın, yapmak istediğin işi yapacaksın. İşte bu konuda bir ebeveyninin desteğinin olma ihtimali var diye veriyor İkizler Burcu. Evet. Hadi bakalım klasik tarotla devam edelim arkadaşlar. Asa ası, dünya, kupa yedilisi, kupa sekizlisi, kupa onlusu, kupa dokuzlusu, asılmış adam. Şimdi İkizler Burcu'm bu konuyla alakalı burada diyor ki birine karşı böyle bir haddinden fazla fedakarlık yapmış olabilirsin. Haddinden fazla iyilik yapmış olabilirsin. Kendinden vermiş, sürekli ödün vermiş olabilirsin. Bu kişinin nankörlüğüyle yüzleşebilirsin. Ya da bu kişinin gerçek yüzüyle yüzleşebilirsin. Ya da bu kişinin bir ihanetiyle yüzleşebilirsin. Burada aslında zaten bunu biliyorsun diyor. Hani sürekli kendinden vermişsin ama aslında kişinin karakterinin de farkındasın dedi. Beklediğin bir olay gerçekleşecek. Evet, sana belki yanlış yapacak, belki ihanet edecek, belki ortaya çıkacak. Ama bu durum sana huzur verecek. Çünkü sen aslında bunu biliyorsun ve sen aslında bunun ortaya çıkmasını bekliyorsun. Ya da bu kişinin gerçek yüzüyle yüzleşmeyi bekliyorsun. Evet, bu beklenen durum yaşanacak ve sen bu rahatlıkta olacaksın dedi. Devam ettiğimde ikizler bir tamamlanma var. Kalben bir tamamlanma. Aşk manasında bir tamamlanma. Niyetinizdeki kişiyle alakalı dileğiniz var ve dileğiniz mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. Hızlı bir şekilde gerçekleşecek diyor. Ve aranızda tamamlanma olacak. Muhtemel bir başlangıç çünkü kalpte şifa olacak olarak verdi arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Adalet, kılıç dokuzlusu, güç, yıldız, para ası, kupa beşlisi ve asa kraliçesi. Bu kısımda enerjisi tutan İkizler Burcu'm adaleti verdi. İlk önce adalet dedi arkadaşlar. Şimdi ikizler burada der ki aslında adalette, evet ilahi adalet tecelli edecek doğru ama sen de bir haksızlık yapıyor musun? Buna birazcık dikkat et. Çünkü bu hafta adaleti yoğun olarak hissedeceksin diyor. İlahi adalet tecelli edecek diye düşünüyorum. Çünkü merkezde yıldızı verdi arkadaşlar. Yıldız kartı aklınızdaki kişi ile niyetinizin gerçek olacağını söyler. Dileğinizin gerçek olacağını söyler ve bu duruma istinaden de güçleneceksin diyor arkadaşlar. Biraz böyle gönül kırgınlıkların, yorgunlukların olabilir, üzerinden atamadığın üzüntülerin olabilir. Ama bu üzüntülerden de bu hafta güçlenerek çıkacaksın, sıyrılacaksın olarak veriyor.
Evet İkizler Burcu'm. Para kralı, kılıç ası, mahkeme, asa kralı, savaş arabası, para onlusu ve kupa ikilisi. Bu kısımda enerji tutan sevgili ikizler, şimdi burada size yol gösterecek birisi olacak arkadaşlar. Yani bu muhtemel işinizle alakalı, hayatınızla alakalı, kariyerinizle alakalı olabilir. Birisi size yol gösterecek, yol göstermeye çalışacak. Onun gösterdiği yolda, onun gösterdiği istikamette devam edeceksiniz. Önümüzdeki süreçte bu kişinin tavsiyeleriyle bir yol ayrımı yaşayabilirsin. Bu kişinin tavsiyesiyle iş değiştirebilirsin, sektör değiştirebilirsin. Bu sana çok iyi gelecek ve hanende de mutluluk yaşatacak diyor. Aile bireylerine de mutluluk yaşayacaksın. Bir ikilemde kalabilirsin, bir adlandıramayabilirsin, karar veremeyebilirsin, oturtamayabilirsin bazı şeyleri ama burada evet bu kişinin desteğiyle feraha çıkacaksın diyor. Ayrıca sana kızgın birisi var ama bu kişinin de kızgınlığı bitecek dedi. Bu hafta güzel bir konuşma sizi bekliyor diyor sevgili İkizler Burcu. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları neymiş bakalım ikizler. Evet, kapı çalıyor arkadaşlar. Şunu da değiştirelim. Evet, aklınızdaki kişinin size karşı duygularına baktığımda arkadaşlar biraz manipüle eden bir tarafı var diyor aklınızdaki kişinin ama biraz da gurur yapıyor. Bu haklı bir gurur olabilir. Çünkü burada diyor ki aslında akıllı, kurnaz ama haklı olduğu tarafta olduğu için biraz gurur yapıyor dedi. Kendi kendine, kendi içinden kaybetme korkusunu çok yoğun yaşıyor dedi ama sizi bu hafta çok derin düşünecek diyor arkadaşlar. İstek, tutku, arzu birazcık yoğun ve çok derin düşüncelerde sizi düşünecek diyor. Kaybetme korkusu içine girebilir bu hafta yoğun bir şekilde. Evet. Olumlama kartlarımızı alıyoruz sevgili İkizler Burcu'm arkadaşlar. 3 tane kart alacağım. Şimdi İkizler Burcu'm, isterseniz videoyu durdurup karta odaklanıp bir tanesini seçebilirsiniz. İsterseniz üçünü de alabilirsiniz. Kartlarımızdan size gelen olumlama mesajlarını söyleyeceğim. Birinci kartımı seçen arkadaşım, gelen mesajları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şifa olsun diyorum. İsterseniz aldım kabul ettim de yazabilirsiniz. Birinci kartımı seçen arkadaşım, yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum diyeceksin bu hafta. Ve bu sana şifa olacak diyor.
İkinci kartımı seçen İkizler Burcu'm. Yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim. Biraz böyle egonuz yükselebilir. Yetenekli ve zeki olmak zorunda değilim diyeceksiniz. Ve üçüncü kartımı seçen sevgili ikizler. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Seni destekleyen insanlarla konuşacaksın. Desteklemeyen insanlardan da uzak duracaksın. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.